Merhaba arkadaşlar. Bugün biz, biz yaratıcı kıyafetler yapacağız. Kumaş kalemlerimiz var. İstediğimiz gibi bembeyaz bir üstümüz var. Şöyle ben de kaldırayım. Böyle. Benim uzun kollu, Azra'nın ise tişört. Böyle istediğimiz şeyi yapacağız. Böyle çok yaratıcı olacak ve kendimizin istediği gibi desenler olacak. Artık böyle istediğimiz şeyleri çizeceğiz. Evet, burada da e, desenlerimiz var arkadaşlar. Yani buradaki desenler bir harika yani. Böyle e, bunlardan e, üstüne bastırarak yapacağız. Az istediğimiz gibi olacak tişörtler. Yani yok bunun deseni beğenmedim öyle falan, o yoktur böyledir. Hiç öyle bir şey olmayacak. İstediğimiz gibi olduğu için istediğimiz gibi her zaman giyebileceğimiz güzel bir şey olacak. Beyazı yapıyoruz çünkü beyaz da daha net çıkması için. Diğer renklerde çok net çıkmaz diye düşündük. Ve siyah kalemlerle yapacağız. E, siyah kumaş kalemlerle. Ve buradaki desenlere bakın arkadaşlar. Bunları böyle üstüne koyup ve desenini böyle kalemlerle çıkaracağız. Böyle kalemlerle şey çizeceğiz arkadaşlar.
Ne gibi desenler var anlatır mısın?
Şurada şöyle bir tane e, desen var. Bunun çok anlamı yok, yuvarlak. Burada bir elbisemiz var, güzel. Burada şemsiyemiz var. Şemsiye. Burada ayakkabılarımız var. Topuklu bot ayakkabı falan. Burada da yine yuvarlak bir desenimiz var. Burada e, papyon var. Burada bıyık var. E, e, burada ise yine yuvarlak e, çizgiler var. Burada da yine böyle mekanik şeylerin e, şey yaptığı şeyler var. Burada yine e, hani hmm, şeyler var. Şemsiye var yine. Burada yelpazemiz var. Büyük ama burada da küçük yelpazemiz var. Burada ise minnoş bir kedimiz var. Çok belli olmuyor ama kedi olduğu belli zaten. Çünkü kuyruğu falan var. Burada gözlüğümüz var. Burada da yine böyle mekanik şeylerin şey yaptığı var.
Kim hangisini seçiyor?
Var.
Ben, ben tamam.
Azra sen seç bakalım hangisi?
Ben şu elbiseyi, hatta şu ayakkabıyı, ben fiyonk ve kedi.
Vay, çok güzel.
Arkadaşlar ben çok karar veremedim. Hepsi çok güzel, kararsızım. Hepsini de yapabilirim ama çok en çok beğendiklerim bu. Bu böyle desenimiz. Yine diğer desenini çok beğendim. Şu yelpazeleri çok beğendim, böyle yelpazeleri. Ve elbiseyi çok beğendim arkadaşlar. Aa, yapabilirim.
Aslında ben beğenmiştim ama beğendim.
Evet. Ve kedi çok tatlı ama kedi çizmeyi çok düşünmüyorum. Çünkü bu kadar böyle desen mesen kedi böyle alakası çok olmasın diye böyle çizmeyi düşünüyorum ama arkadaşlar. O zaman ha?
Başlayalım.
Evet ama başlamadan önce böyle hani biz üstüne çizdiğimiz zaman bunun arkasına da geçer. Belki biz arkasında başka bir desen yapabiliriz. O yüzden onun altına şöyle e, sert bir şeyler koyacağız. Diğer hem daha düzgün çizelim hem de e, şey yapmasın, neydi, arka tarafına geçmesin.
Arkadaşlar ben koyamadım içine.
Gel bakalım. Sana yar ben Azra'ya da yardımcı olacağım. Çünkü onun çizmesi birazcık daha zor olacaktır. Böyle hemen koyalım. İlk önce Azra'nınkinden başlayalım bence. Ay Azra şöyle düzgünce koyalım. Biz senin şeyini koyamadık.
Evet.
Heh.
Tamam.
Şimdi bunu açalım bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu kullanmıyorum. Aslında ben bu kalemi kullanıyorum.
Ah, açtım arkadaşlar. Ay çıkmıyor. Ha, çıkardım. Şöyle çıkartalım. Şunu da. Ay yırttım mı? Yok yırtmadım ha. Heh, arkadaşlar açalım. Şurasında şey varmış arkadaşlar böyle. Bu kalıp ya böyle. Şunu çıkarmaya çalışıyorum ama çıkaramadım. Arkadaşlar açtık, başardık açmayı. Bu bizim imzamız olan güzel bir tişört olacak. Yani siz de yaparsa yapabilirsiniz yani. Hem belki mesela desenini çok beğenmediğiniz şeyler olabilir mesela. Siz beğenmezsiniz belki çok desenler ama burada kendiniz yaptığınız için hem kendinizin yaptığı hissi var yani. Kendiniz yapınca daha güzelmiş gibi hissediliyor nedense. Ondan sonra bir de hani emek şey neydi? Emeğinizi verdiğiniz, böyle uğraştığınız için de böyle size hatırası olur. Hem sizin imzanızı taşıyan bir tane şey olur. Şimdi Azra, ilk önce nereye ne, hangisini yapalım?
Önce bunu silelim.
Onu nereye çizelim? Şuraya çizelim mi mesela?
Yok bence.
Şuraya koyalım. Arkadaşlar başlıyorum. Şimdi tabii kaydırmadan güzelce çizmeye başladım arkadaşlar. Taşırıyorum birazcık ama. Arkadaşlar nasıl olacak acaba?
Ay birazcık dikkatli ol. Korkuyorum.
Dikkatli olmaya çalışıyorum çünkü sonra da mahvetmek istemiyorum arkadaşlar elbiseyi. Ay neydi? Tişörtü. Ih. Şu an böyle
Sonra
Azra lütfen orada yürümezsen hareket ediyor. Hani.
bakamıyorum.
Evet, başaracağız.
Arkadaşlar şimdi bitecek.
Evet, bitti arkadaşlar.
Bitti.
Şimdi kapağını kapatayım ilk önce. Kaldırıyorum.
Kal.
Ta ta ta. Arkadaşlar desen böyle oldu. Bence çok harika oldu bence arkadaşlar. Elbisenin deseni çıktı. Böyle. Arkadaşlar.
Sıra ayakkabı yapalım mı arkadaşlar?
Şimdi Azra'nınkini bitiriyorum. Sonra ben kendimkine geçeceğim arkadaşlar. Şimdi e, Azra'nınkine şey yapalım.
Bir sonraki hangisini istemiştin Azra?
Başka? Hangisi?
Tabii ki de ayakkabı. Ayakkabıyı ben buraya çizdim. Şuraya.
Şuraya mı?
Evet.
Çok neyse. Buraya çizelim o zaman. Olur mu? Başlıyorum o zaman ayakkabıya arkadaşlar. Şöyle bot muydu? Ayakkabı neyse artık.
Bot ayak.
E, topuklu böyle bir ayakkabı.
Topuklu.
Hadi hareket ettirme.
Korkuyorum.
Arkadaşlar kumaş boyası ilk kez yapıyorum. Ondan böyle çok birazcık daha zorlanıyorum. Allah'tan deseni varmış.
Arkadaşlar şimdi hazır oluyor. Çünkü birazcık korkuyorum. Arkadaşlar.
Ben de böyle titreye titreye yapıyorum. <laughs>
Titremeyin arkadaşlar. Arkadaşlar bitmek üzere.
Arkadaşlar e, bu tarafı bitti. Şimdi bu tarafına geçeceğim. Hem iki tane. Azra burada bak bu, bu büyük, bu küçük. Bir tane ayakkabını çizelim mi? İkisini de mi çizelim?
İkisini de.
İkisini de mi çizelim? Çünkü bu büyük, bu e, yani küçükken bunlar farklı farklı desen arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz tit.
Diğerini çizeceğim çünkü diğeriyle başladım artık.
Arkadaşlar çok korkuyorum yanlış yapar diye.
Yok yapmam diye düşünüyorum ben. İyi. Korkma, yanlış yapma.
Ay titrer mi acaba? Ay ben birazcık korkuyorum arkadaşlar.
Yapmam diye düşünüyorum.
Bu arada Azra, sen bize şarkı söyler misin?
Tamam.
Hep şarkı düşünüyor, aklına şarkı gelmesini bekliyor.
Şu an söyleyeyim de düşündüm şimdi. Yıldızların altında. Na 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 na. <laughs> Arkadaşlar böyle ama ben tam söylemedim ama bence güzel olur.
Azra farklı bir şarkı söylesene.
Tamam. Arkadaşlar bana yar yardım edin. Düşünüyorum arkadaşlar. Buna göre bir tane şarkı olursa.
Azra şeyi söyle. Ne oluyor hayatta?
Tamam. Hayatta bir dünyada da olsa olsa sabah uyanınca her şeyin aynı da olsa uzun desem uzun değil.
Arkadaşlar bitti. Arkadaşlar bitti. Şimdi kaldırıyorum. Bir, iki, üç. Dört, dört. Bakın arkadaşlar. Desenini şimdi size doğru düz çevirelim. Çok güzel oldu.
Vay, çok güzel. Zevkiniz de çok güzel kızlar.
Şimdi Azra başka desen istiyor musun?
Şimdi ben kediye.
Galiba bugün tek Azra'nınkini yapacağız. <laughs>
Kedi istiyorum ben kedi.
Kediyi getir bakalım. Kedi kolay bence.
Miau.
Kediyi nereye yapalım? Bek kedi nerede?
Kedi şuraya. Kedi buraya.
Şöyle mi yapalım?
Yok şöyle düz yapalım da.
Tamam o zaman bekleyin. Altından şu şey olduğu için birazcık buraya kaydıralım arkadaşlar. Heh, tamam. Şöyle şu şu şekilde mi? Düz böyle.
Şöyle istiyorum.
Böyle. Arkadaşlar birazcık böyle şey yapayım. Bu şekilde değil mi?
Evet.
Başlıyorum o zaman.
Biraz çok tatlı.
Kedi daha kolay diye düşünüyordum ama.
Demiştim.
Sen Azra bize şarkı söylemeye devam edebilirsin.
Tamam. Yine bir düşünüyor da olsa olsa sabah uyanınca her şeyin aynı da olsa.
Dalsa, dalsa diyor. Azra bitti artık. Kedi desenimizde arkadaşlar. Çevirelim size doğru.
Yeah.
Yeah. Cool. Arkadaşlar çok güzel oldu.
Arkadaşlar fiyonko ben başka da düşünmüştüm. Fiyonko'da bir tane de şemsiye düşünmüştüm.
Azra ama ben de geçelim. Fiyongu çizeceğim, sonra bana geçeceğim. Seninkine eğer zaman kalırsa yapacağım. Fiyongu nereye çizelim?
Ama ben de fiyonko ben buraya çizmek istiyorum. Ama ama ben ama şemsiye çizmek istiyorum.
Fiyongu buraya mı? Benimkini çizeyim, sonra seninkini düşünürüz Azra. Biraz zaman. Fiyongu da çizdik. Şimdi şemsiye için nereye çizeyim şemsiyeyi?
Şemsiyeyi buraya çiz.
Oraya sığmıyor ama Azra. Olmuyor. Yok, sığıyor. Bu kadar sığıyor. Böyle sığıyor.
Benimki çok güzel olacak. Ya da ben oraya çizeyim.
Azra çizdim artık. İlkinden başladım.
Azra heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Kayıyor. Arkadaşlar kayıyor. Elimden de çok çok da şey tutmaya çalışıyorum da. Arkadaşlar bitti. Azra'nınki artık hazır.
Bakın güzel olmuş mu arkadaşlar?
Şöyle size doğru çevirelim. Hatta içindekini çıkartalım artık şöyle.
Uuu.
Cool. Şimdi ben kendime geçiyorum şimdi. Azra sen bununkini alabilirim çünkü benimki büyük olduğu için benim çok çok şey. Uy.
Onu mu girdireceksin şimdi?
Altın. Evet, iki tane girdireceğim. Ya da ben iki tane girdireyim. Bu kalsın burada. Şimdi ben şu, tam şu tarafına
Ben aslında göz Amina'nın sevdiği de karıştırdım.
şöyle e, şuraya şöyle yel, yelpaze yapacağım.
Ben de ki arkadaşlar o bana arkadaşlar o bana çizdi ya, ben de ona çizeyim bari diyecekmişim arkadaşlar.
Şöyle, ay bekleyin. Altındakini biraz daha kaydıralım bu tarafa doğru.
Önce hangisini çizecek?
Arkadaşlar Azra'nınkinden biraz tecrübe kazandım. Kendimkini çizmeye çalışıyorum ama kendimki de çok yani harika oldu diyemem. <laughs> Yelpazeyi çiziyorum.
Bence güzel olabilir arkadaşlar.
Ee, ben şeyden zorlanacağım diye düşünüyorum o desenlerde. Çünkü desenlerde küçük küçük şeyleri de var. O küçük küçük şeyleri nasıl çizeceğim? O sorun bana şu an. E şu an.
Bir şey kötü mü olur arkadaşlar, güzel mi olur arkadaşlar? Kötü mü güzel mi arkadaşlar? Bence güzel olur arkadaşlar.
Arkadaşlar. Öyle.
Şimdi yapıyorum. Böyle bence güzel olacak gibi duruyor. Aa, çizelim. Arkadaşlar benimki yelpazem bitti.
Çok güzel oldu.
Büyük yelpaze. Şimdi küçük yelpaze çizeceğim. Onu da böyle onun karşısına şöyle şekilde, hani karşılıklı olacak şekilde böyle hani böyle şu şekilde mi öyle oluyor, nasıl oluyor sizin? Çizince görürsünüz. Azra lütfen sen bu tarafa oturur musun?
Ay.
Ama şimdi elim böyle olacak ya.
Ay ben ben burada oturacağım ya.
O zaman ben birazcık kaydırayım o zaman. Bekleyin. Ah. Tamam. Arkadaşlar ikincim de bitti. Böyle ikincisinde de böyle içini boyadım böyle arkadaşlar. Böyle oldu. Şimdi ben şey çizmek istiyorum. Şu deseni. O deseni de şöyle kaldırayım. Bir nereye çizebilirim? Burası böyle.
Bence bunu isterseniz buraya çizebilirsiniz.
Deseni şuraya, şunun altına çizeceğim ben böyle olsun diye.
Bakar mısınız, kanata benzedi, benzemedi mi?
Biraz yelpaze öyle.
Evet, kanata benzedi.
Ama birazcık küçük bir tane büyük, hiç kanata benzemedi ama birazcık benzedi.
Şu, şu deseni çizeceğim arkadaşlar. Ayağa kalkayım ben de. Şöyle tam böyle ayağımın üstüne oturayım.
Hangi deseni, bu muydu?
Şu, şu deseni çizeceğim ben.
He.
Şimdi başlıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar çok mutluyum.
Çok uzun sürecek bu. Azra sen bak eline koyuyorsun, geri kaldırıyorsun, o zaman hareket ediyor.
Okey.
Arkadaşlar bitmek üzere. Çekiyorum şimdi. Oh, arkadaşlar sonunda çok şey oldu, harika, ellerim ağrıdı. Şimdi bir tane daha desenimiz var. Onu da çizeceğim.
Aslında ben de çizmek istiyorum. İkimiz de çizeriz yani.
Evet, şimdi şöyle şöyle yapalım bunu.
Nereye çizelim?
Ben şunu şu, oraya şuraya çizeceğim yine alt tarafına, şu tarafa.
Buraya mı?
Yok, şu tarafa doğru çizeceğim. Bu taraf, bu tarafa çizeceğim arkadaşlar, şu tarafa.
Nereye? Hı.
Bu daha kolay olacağına eminim ama hala elim ağrıyor <laughs> arkadaşlar şu an. Daha kolay olur umarım bu da.
Zor mu olur, kolay mı olur arkadaşlar?
Arkadaşlar daha kolay olur umarım. Bir de ilk kez kumaş boyası yapıyorum. <laughs> Bundan şey.
Hepsini bu tarafa çiz.
Ben şimdi bunu kağıt gibi kullanmaya çalışıyorum ya kumaşı. Daha da zor oluyor işte. Yani normalde de zaten kağıtta doğru düzgün bir resim çizemiyorum.
Arkadaşlar bunu da çizecekmiş. Bunu da çizecek. Ben hayır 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 diyorum da. Ama neyse çizsin.
Arkadaşlar boyuyorum şu an bunu. Arkadaşlar bitmek üzere.
Tamam arkadaşlar, bu da böyle desen oldu.
Arkadaşlar çok çok olmadı ama.
Ve bu küçük, e, bunun şu yanına da yelpaze çizeceğim.
Ben de çizeceğim. Aa, ben de çizmek istiyorum.
Ko- küçük yer yelpaze çizelim. Küçük yer çünkü daha kolay. <laughs>
Büyükler fazla daha çok zor.
Hemen başlayıp bitireceğim.
Ben fiyonk, bir tane daha fiyonk çizeceğim.
Çizeriz zaten sana da. Şu dikkat etmediği, etmeniz gereken konu şey, sıkı tutun. E, çünkü yoksa kayıyor ve yani resminiz böyle alakası olabiliyor.
Ve hareket ediyor.
Evet. Arkadaşlar bitti, kaldırayım.
Ama çok azıcık oldu.
Yok, böyle de kalsa olur. Böyle de güzel. Şimdi içindekini çıkartayım. Şimdi arkadaşlar biz bunu giyip geliyoruz.
Arkadaşlar
Tut Azra. Hadi giyeceğiz.
böyle benimki böyle olmuştu.
Evet.
Ama yanınki de böyle
Benimki de şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim size biraz daha yakın. Ya yakınlaşmaya çalışıyorum ama yakınlaşamıyorum çok.
güzel olmuş.
Arkadaşlar. Böyle güzel bir tane desenler oldu. Azra'nkinde de böyle gördüğünüz gibi. Böyle çok güzel desenler oldu. Siz de isterseniz yapabilirsiniz bizim gibi böyle bitti. Çok güzel oldu. Ha. <laughs> Yap bakalım, sen de yap. Arkadaşlar biz çok beğendik üstümüzdekileri. Eğer siz de isterseniz yapabilirsiniz.
Arkadaşlar benim kolum fena çekti.
Arkadaşlar siz de farklı renkleri yapabilirsiniz ama e, beyaz tercihiniz daha güzel. Çünkü beyazda hani şey ne daha belirgin olur. Ama başka şeylerde belirgin olmayabilir arkadaşlar. Ondan biz beyaz tercih ettik. Yoksa siz mesela açık bir renk yine tercih edebilirsiniz arkadaşlar.
İsterseniz arkadaşlar bundan alın ve üstüne çizebilirsiniz.
Evet, farklı desenler de alabilirsiniz siz. Biz bunu tercih etmiştik. Böyle hani böyle güzel böyle desenler işte elbisedir, ayakkabıdır, Azra'nın böyle sevdiği, benim de sevdiğim işte. Ee, öyle aldık. Bugün bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.